Aleyna Eroğlu podyumda.
Gel, hele bir gel yanıma, yürüyelim yarına, aşk ile yana yana. Gel bir bak falıma, merhem ol yarama, girdi aşk kanıma, meftunum inadına, kop bir gel yanıma. Duysun beni de kaderim, yetti kederim, ben ne ederim, yok ki bir kısmet. Geçiyor ömür yalnız, uysun huyu da huyuma, boyu da boyuma.
Hoş geldin.
Hoş geldim demek isterdim Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ee, nereye gidiyorum? Böyle bahar, ilkbahardayız. Arkadaşlarımla beraber e, sinemaya gideceğiz.
Hı hı.
Sinemaya gitmeyi çok seviyorum da her fırsatta gidiyorum. O yüzden sinemaya gitmek istiyorum.
Anladım. Gel bakalım.
Tamam, çok kızmayın <laughs> arkadaşlarım.
Hı hı.
Bilmediğim bir yerden.
Hiç yolunu yapma, hiç. Güzelmiş eteğindeki.
Hı, tanıdık geldi mi?
Hı hı.
<laughs>
Ne kadar da aynı.
Aa, inanmıyorum.
Aa, sen Rutkay'ı yolda çevir, yakasından sök, broşu kemer yap.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim. Çok tatlı. Ben geçen gün burada düştüm ya.
Çok tatlıdır, evet.
Diyor ki bir insan hiç mi diyor bağırmaz, ağlamaz, çığlık atmaz. Ya ne kadar tepkisizsin, niye tepki göstermedin diyor. Dedim bilmiyorum, şoktaydım. Çok tatlı. Teşekkürler.
Güzel bir tanedir.
Evet.
Duygu.
Bu ne hal? Nasıl ton sür tonda bunları giyersin?
<laughs>
Bunları her gün zaten dışarıda da kullanabiliyoruz.
Şimdi kendisi tarz alamadı ya, yol
Tabii
Bunlar çok
yapıyor.
içindekini dökecek.
basit bir kombin olmuş bence.
Hı hı.
Tıpkı senin üstündekiler gibi.
Evet, tıpkı benim üstümdekiler gibi katılıyorum. Zaten
Neyse ki doğru bir ruj seçmiş.
<laughs>
kim? Aleyna mı?
Hı.
Hayır.
Evet.
Bir kere onda yansıma yok.
Yansımalı.
Anladın mı? Yansıma olmayan ruju sevmiyoruz.
<laughs> Yansıma olmayınca bu rujun ne önemi var?
Ne anlamı var, ne önemi var?
Çok özür dilerim, yansımalı yaptırmam lazım.
O saçından gelen kahverengilik yansıyamaz mıydı dudaklarına?
Daha bir koyu gölge olacaktı değil mi?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Emine'nin tersinde oturuyorsun.
<laughs> Yansımalı tarafı.
Ya hayır. Ama ben yansımayı şu an övüyorum farkındaysan. Emine neden buna kızsın ki? Neyse şimdi biraz ciddi olalım.
Bilmiyorum. Kızmıyorum.
Ee, üstündeki hırkayı biraz alakasız buldum.
Ya o aslında çok açık olduğu için, çok ten ten gözüktüğü için onu almak istedim.
Ee, anladım ama keşke daha farklı bir formda olsaydı. Ee, eteğin çok tatlı aslında ama üstündekini de birazcık basit buldum.
Teşekkür ederim.
Ayakkabımı ve eteğini beğendim. Çantan da kötü.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Emine, hazır yani konu senden
Rica ederim.
Konuşamıyorum.
geçmişken.
Ya çok mutsuz.
Vereyim mi peçete silmek ister?
Hayır, ben rujundan çok mutluyum ya.
Bakayım Emine.
Yansımalı.
Bir tane şey aç, çukur açtılar. Hepsi kürekle üstüme birer tane toprak attı.
Ne açtılar?
Hayatım ama bir övdüm, bir övdüm, bir daha övdün.
Bu kadar gömülmez.
Yapacak
Öykü Hanım
Ama bir şey
bir şey yok.
şimdi buradan bana da
söyle, ben çok
Hazır
yansıyor mu?
mutluyum.
olacaksın.
Şöyle yansıyor mu?
Bir, bir ışıklı, bir ışık geldi yüzüne, evet.
Değil mi? Bu sarıdan böyle sanki.
Ama bir şey söyleyeyim, güzel olmadı mı? İtiraf edin Öykü Hanım.
Efendim Tuğçe.
Parmaklarını da bantlamış kıyafetine uysun diye.
Bakayım onu, o detayı nasıl görmedik?
Allah'ım numaralar.
Numara ama
<laughs>
Aman Allah'ım.
numara lazım.
Ya bu emeğe nasıl tarz alamadın?
Ben ne yapsam yaranamıyorum ya. Ne yapsam yaranamıyorum.
Nasıl alamadın ya?
Benim ne olacak bu isyanım?
Ya bence bu yayını tekrar baştan çekemiyor muyuz yarın falan?
Kalbim çok kırılıyor.
Neye?
Neyi? Ton sür tonu mu?
Bu evet.
Olmuyor. <laughs> Sen hala oradasın.
Aynen, nasıl olacağını çünkü anladık ve yarın gelelim.
Şu yazının efekti kadar olamadık, efekti kadar.
Vallahi böyle bir şey yok.
Anladık, yarın gelelim.
Evet.
Şöyle bir gözlüğümü
<laughs>
E serbest gününüzde bir daha yaparsınız.
çıkartayım, Aleyna'ya bakayım şimdi.
<coughs> Emine.
Şimdi Aleyna, biraz önce bana o kadar lafları söyledin, söyledin, söyledin.
Senin kadar kötü görünemem ama.
Zannettim ki bu kızcağız da buraya güzel bir kombinle gelecek. Gerçekten yemin ederim kombinini var ya starlaştıran tek şey ne biliyor musun?
E, hayatım şurada oturuyorsun zaten, içeride gördün.
Orandaki broş.
<laughs> Nasıl buldum da yapıştım da aldım da taktım orama.
O broş olmasa, o broş olmasa podyumu dön gel direkt tekrar yerine otur.
Öpeceğim eğer tarz alırsam.
Hiç kimseye, hayır, en azından bir tık yükselten şey o biliyor musun? Dışarıdayken onu söyledim ne kadar güzel bir broş o diye. Rutkay Bey takmış. Yani bilemiyorum.
Hayır canım, ben gördüm dedim
Ay,
Hayır, bayağı yolmuş yakasından.
ki ne kadar güzel dedim.
aynen de- aynı desteklerden biz de istiyoruz.
Alayım dedim, takayım dedim burama.
Her neyse, e, ben o ceketini çok salaş.
Ne dedi az önce? Bi- biz...
Biz de istiyoruz son dokunuşlardan
Aynı destek biz de istiyoruz dedim.
Her gün birimize bir tane.
dedi. Hı hı.
İşte canım.
Hı.
Hayatım, Rutkay yapar mı böyle bir şey?
Yapacak bir şey yok.
Yakasından yoldu yoldu.
Evet, oradaydım, gördüm.
Simay.
Çok değil. Bir ay sonra bu yayını izlediğin zaman pişman olacaksın bence.
Olabilirim bence de.
Çünkü ekrana çıkan, ekrana çıkıyorsun ve en güzel şeyle çıkmak zorundasın.
Yavrum bu omuzlarının... Evet.
Evet.
Yani bir günün var mesela.
Hı hı.
Böyle gelmemelisin.
Ben de elimdeki olan e, imkanlar dahilinde böyle yaptım.
Nasıl yani?
E, neticede bir takım bir sıkıntı yaşandı ve e, bütçemde yanlış anlaşılma sonucunda kısıtlamalar oldu. E, yanlış anlaşılma düştüm ya, yanlış anlaşıldı.
Nasıl yani?
E, sağ olsun Sinan Bey zaten bu konuda konuştu yetkililerle.
Bunun ne alakası var?
Şu anlatayım, zaten bu kombinlerimin hepsi ya birinden almış olduğum parçalar. Çünkü benim değil yani bu üstümdekilerde.
Bir insanın kaç haftadan beri buradayız? yirmi ikinci hafta gri giymeseydi evinde farklı renklerden ton sür ton.
Yoktu. Ben de bunu e, imkanı yok.
Ya imkansız.
Hatta e, geçen gün de dediğim gibi ben sadece bir paltoyu e, arkadaşımızdan, Neslihan'dan almıştım. Bunu da dile getirmek istememiştim aslında. Ama tabii böyle bir tepki yaratınca ben de elimdeki imkanlar dahilinde bu kombini yaptım.
Evet, geçen haftada bütçen kesilmemişti mesela.
E, farklı bir şey yapabilirdim. Hani mesela geçen hafta dediler bunu ton sür tonda giyebilirdin. Ama giymedim. O anlık o vardı elimde ve giydim. Hani siz buraya çıkıp diyorsunuz ya elimdeki imkanlar dahilinde ben böyle bir kombin yaptım.
Ben buna katılmıyorum.
Ben de elimdeki imkanlar dahilinde e, üzülebilirim.
Bir ay sonra tekrar izlediğin zaman üzüleceksin. Çünkü insanlar seni izliyorlar.
Bak buna, buna sana hak veriyorum.
Senin stilini beğenmek için izliyorlar ve sen şu anda böyle gelemezsin.
Evet ben bak e, gelebilirim. Olmadıktan sonra nasıl gelebilirim Simay?
Hayatım beyazın tonlarını yap.
Bağırsana Aleyna. Yok diyorum, yok.
Yok diyorum, yok.
Yok, yok.
Olsa giyerdim.
Yeşil ya.
<laughs>
Anladın? Olsa giyerdim. Gerçekten giyerdim.
Ben anlıyorum.
Neden giymeyeyim? Gri, gri seçmezdim. Anladın mı?
Keşke daha güzel gelseydim diyeceksin.
Bak Tuğçe'ye günah.
Bir tane sponsor yok ya. Bir he- helikopter bile göndermiyorsunuz.
Üstelik geç kaldı. İki uyarıyla, iki uyarıyla parası da kesilecek.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Ya.
Ya.
Şaka sandım ben onu.
<laughs> Hayır.
<laughs> Şaka
Uyarının,
Ona göre sonra
sanmış.
uyarı ne işe yarıyor?
bilmiyordum deme.
Sponsorlar var. Belki çok sponsorum olur belki.
Evet, benim bütün sponsorlarıma yazmış.
Hani bir yaptırma olması gerekiyor
Hayır,
Ciddi misin?
ya.
sadece ayakkabıcıya.
Yemin ederim. He?
Ayakkabıcıya. Ama çok güzel ayakkabılar veriyorlar. Yazarım tabii yani.
Ama o benim sponsorum değil. O benim çok yakın arkadaşım olduğu için.
Evet ama onu beğenmiyorum. <laughs>
Mağdur ve hazırsın.
<laughs> Mağdur ve nadir.
Hadi bay bay.
Bye bye. Merhaba.
Merhaba Aleyna.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Aleyna, ben seni beğenmedim.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
E, hissettim.
Çünkü kötü görünüyorsun.
Evet.
Ne güzel.
<laughs> Sınıfta kaldım.
Eteğin tek başına, eteğin tek başına çok güzel. Bunu bence başka zaman tekrar kullan. Eteğinde kullandığın broş çok güzel.
Teşekkür ederim.
O da Rutkay'ın olduğu için. Ee, onun dışında çok böyle ton sür ton, çok e, aşırı geçiş var renklerin arasında. Anladın mı? Yani çok koyu, çok açık. Yani tek bir renk var. Üç tane tek bir renk var. Bir tane çok açık bir renk var üzerinde. O yüzden ben pek fazla hoşlanmadım. Bir de çok sıradan görünüyor. Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Sponsorların yok mu senin?
Var.
Ee,
Ama işte bu sponsor, ayağımdaki ayakkabı sponsor. Ama tabii gönül isterdi bunun üstüne böyle ceket giyineyim falan ama o tarz renkte ceketler yoktu. Yoksa biliyorsunuz benim sponsorlarım var. Olmayanlar düşünün.
İsteseydin.
Şey o renk yani bu renge göre ceket yoktu. Mesela ben ı-ı, gardırobumun hala çoğu burada değil.
Gardırobunda yok muydu?
Yani gardırobumda da gri yoktu.
Yani sonuçta yirmi iki haftadır buradasın.
Gardırop.
Atıyorum başka bir tişört, başka bir bluz, başka bir ceket.
Vardı ama onlarda ha, geçmişte mesela pembe düşündüm ama pembe de çok fazla yoktu.
Geçmişte giydiklerinden, başka renkler.
Yani istediğim kıvamda değildi. Ben bu eteği görünce çok sevdim. Bunu bir kere daha kombinleyebilir miyim izin verirsin?
Kombinlersin. Dedi ya Kerimcan zaten.
Tamam, hepinizden izin alayım da.
Beğenmedim.
Olsun Kemal Bey, gönüllerimiz bir olsun yeter. Neyse yüzümü asıyorum. Tamam Kemal Bey.
Yani gönüllerimiz de bir olmasın.
Tamam Kemal Bey.
Tarz değilsin.
Tamam.
Ne oldu? Bozuldun mu?
Evet.
Gönüllerimiz bir olmasın dediğim için.
Hayır, tarz alamadım. Ben tarzımın peşinde koşan bir insanım.
Sen öyle tarz alamadım diye evet bozulursun, ağlarsın hatta.
Evet.
Sıradan tabii ki sinema böyle gidebilirsin ve İyi görünüyorsun ama bu platform için sıradan olarak geçiriyor bu tarz.
Tamam, şu an iyi gözüküyor muyum yani?
İyi gözüküyorsun.
Mes- Teşekkür ederim. O zaman arkamdakileri de şey olsun.
Tabii ki. Kötü değilsin asla. O broş olmasa orada, tabii onu da siliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çünkü hareketli bir ayakkabı zaten var. Orada o broşun ihtiyacın yoktu.
Keşke böyle Ivana'nın ayağında bir ayakkabı var. O, o ayakkabıdan giyseydin bunun altına.
Kahverengi mi?
Hayır, çok güzel.
Gri.
Ay.
Yine o Barcelona markasından.
Buyurun.
Ha.
Denemek istiyor musun?
Aa, ne kadar güzel.
Keşke benim olsa.
<laughs> Deyip bunu da aldığım gibi bunu
Çorap gibi.
Hızlı hızlı deneyelim.
da yırtayım. Tamam.
Gel.
Ama mini eteğim var benim.
Yani o ayakkabılar sponsor diye nasıl giydin onu bilmiyorum.
Hadi Aleyna, hadi Aleyna.
Yani bir ayakkabı sadece yani bütün
Tamam tamam hemen giyiniyorum hemen.
Şeyi kaldırırdı seni yani.
kombini değiştirebilir. Yani
Aa, çok güzel ve çok rahat.
Çok rahat.
çok rahat. Koşabilirsin onun içinde.
İnanılmaz rahat.
Ben de koşuyorum.
Gerçekten koşuluyor.
Çok rahat. Evet, çok daha iyi oldu ama maalesef sadece ayakkabı değil. Çantanın sorun var. İçindeki giydiğin bluzunu çok sıradan. Yani daha güçlü kombin yapmalısın Aleyna'cığım.
Tamam, sağlık olsun İvan Hanım.
Tarz değil.
Nasıl tarz alamadım? Of, tamam tamam.
Ayakkabıyı geri ver istersen.
Ha, vereyim şimdi.
Evet, ben de bir giyeyim onu.
Böyle düz kestirmeden gelsen, uzatmasan yolu.
<laughs> Zahmet olmasa.
Ama bu şey çıkartayım, eteğim var.
Çık- çıkar ayakkabını giy, daha hızlı yürü mesela.
Tamam, koşuyorum bakın. Ya turnuvaya koşarmış gibi.
Hadi Aleyna, hadi Aleyna, hadi Aleyna.
Hadi Aleyna çabuk ol.
Hadi Aleyna ama hadi Aleyna.
Hadi sene ya.
Aa. Hadi. Hadi,
Aa.
Aleyna hadi.
hadi, hadi.
Daha çabuk. Ay sakat kız, yazık ya.
Teşekkürler.
Gördünüz mü izi?
Aleyna'nın da dediği gibi ton sür tonla kesinlikle uymuyor.
Aleyna.
Ee, uymuyor.
Evet.
Aleyna na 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 na.
Bahar. Yorum yapıyorum.
Na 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 na.
Ya anlıyorum, dikkatleri üzerine çekmeye çalışıyorsun ama yorum yapıyorum. Yorum.
Yorum yapıyor na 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 na.